Evet, selamlar. Bugün Binary Tree serimizin dördüncü videosuyla devam ediyoruz. Bir önceki videoda traversal yöntemlerinden bahsetmiştik. Yani bir binary tree içerisinde nasıl gezinebileceğimizi öğrenmiştik. Üç tane yöntem vardı D F S yöntemi olarak. Onlardan bir tanesi olan Preorder Traversal yönteminin koduna bakacağız bugün. Ve recursive bir şekilde yazdığımız buradaki kodun nasıl işlediğini dry run yaparak anlamaya çalışacağız. Şimdi hatırlayacak olursak bizim Preorder Traversal yönteminin kuralı root left right'tı. Yani ilk önce ben bulunduğum root'taki değeri döndürüyorum ve ondan sonra left ve right'a gidiyorum. Yani left'e gittikten sonra benim yeni sub problemim aslında şuradan başlıyor olacak. Şimdi preorder traversal yönteminin kodu şu demiştim. Eğer benim node'um nullsa o zaman direkt olarak return döndürüyorum. Yani herhangi bir print işlemi yapmayacağım. Buradaki kuralı direkt olarak şuraya yazabilirim aslında. Ne yapıyorum? Benim kuralım zaten root left right'tı. Yani ilk önce root'u print ettiriyorum ve recursive olarak preorder metodunu left ve right için sırasıyla çağırıyorum. Şimdi bu kod aslında basit gözüküyor. Ama recursive bir şekilde işlediğimizde nasıl çalışıyor arka planda onu inceleyelim. Diyelim ki bize bir tane binary tree verilmiş olsun şu şekilde bir structure'da. Ve root'umuz, yani o anda bulunduğumuz düğümün referansı biri göstermiş olsun. Yani şuraya ben parametre olarak root değerini koydum. Şimdi bakıyorum. Buradaki root değerim null mı? Hayır, değil. Burada herhangi bir referansı gösteriyor. Sonra ne yapmam gerekiyor? Root nokta data'yı print ettiriyorum. Yani şuraya result'ı yazacak olursam ilk önce dördü print ettirdim. Sonra preorder fonksiyonunu left için çağırdım. Yani left artık neresi? Burası. Buraya artık geçtim. Şimdi bu preorder metodunu tekrar çağırdığı için preorder zaten şurasıydı. Bu sefer buraya iki değeri gelmiş oluyor. Yani bakıyorum node nullsa return diyor ama null değil. O zaman tekrardan buraya geldim. Şimdi root nokta data'yı döndür. Şu an benim gösterdiğim değer zaten iki idi. O zaman ikiyi döndürüyorum. Ve preorder fonksiyonunu tekrar node nokta left olarak çağırıyorum. Bulunduğum node zaten iki idi. Left'i çağırdım. dört olmuş oldu. Şu an buraya gösterdi. Ve tekrar buraya geldim. Şu an node değerim dördü gösteriyor. Tekrar bakıyorum, null mı? Değil. O zaman print root nokta data. O zaman şurayı dört olarak print ettirdim. Buradaki değer bu arada birdi. Yani ana root'um bir olduğu için burayı yanlış yazmışız. Şurası bir olacak. Evet, devam ediyorum. Root nokta data dedik ve Preorder fonksiyonunu tekrar left için çağırmış. Bakıyorum, left buradan null gelmiş. Yani buraya null parametresi geliyor. Eğer o anki bulunduğum node yani düğüm nullsa return diyor. Return dediğim şey aslında direkt şuraya, yani ana root'a dönmek demek. Şimdi buradaki fonksiyon çağrımı bitmiş oldu. Şimdi buraya geliyorum. Node nokta right. Right'a gidiyorum. Bakıyorum, buradan da aslında null geldi. O zaman tekrardan yukarı dönüyorum ve buradan da yukarı dönmüş oluyorum. Çünkü fonksiyonun artık sonuna gelmiş oldum. Şimdi ikideyim. ikideyken left değerini tamamlamıştım. Çünkü görüyorum ki şurası artık bitmiş oldu. O zaman ne yapıyorum? Right'a geliyorum. Right'a geldiğim zaman da yine şuradaki fonksiyonları her subtree için çağırıyor olmam lazım. Evet, biraz hızlı yapalım. Buraya geldim. Root nokta data'yı çağırdım. beş. Sonra left'e gittim. altıya geldim. altıyı print ettirdim bu sefer. Sonra left'e gitmeye çalıştım. Gidemedim. Geri döndüm. Return dedim. Sonra right'e gitmeye çalıştım. Tekrar return dedim. Ve buradan da return yapıyorum. Bakıyorum. Right yine yok. Null olmuş. O zaman tekrar buradan return diyorum. Şimdi sağ ve sol bitti. Zaten root'u da print ettirmiştik. O zaman tekrar yukarı geliyorum. Bakıyorum, root'u tamamladık. Left'i de tamamladık. O zaman buradan right'a gidiyorum. Şimdi root nokta data'yı döndürmem lazım. Döndürdüm ve left'e gittim. Şimdi yediye geldim. Yine root nokta data'yı döndürmem lazım. yedi. Left'e gittiğimde null. Right'e gittiğimde yine null. O zaman yukarı döndüm. Şimdi root ve left bitmiş oldu şu subtree için. O zaman right'a gidiyorum. Şimdi burada da root nokta data'yı print ettirmem lazım. Print ettirdim. Ve left'e gittim. Çünkü burada left'e git diyor. Şimdi dokuzdayım. Root nokta data'yı döndürdüm. Left null olduğu için yukarı döndüm. Right null olduğu için tekrar yukarı döndüm. Ve right'tan sonra fonksiyonun sonuna geldiğim için tekrar return dedim. Ve root ve left bittiği için sağa döndüm. Root ve left bittikten sonra sağa gitmem lazım. Evet, ona geldim. Root nokta data'yı döndürdüm. Sola gittim, sağa gittim, null. O zaman geri döndüm. Fonksiyonum şuradan döndükten sonra aslında bitmiş oldu ve benim preorder traversal metodumun sonucu şuradaki result değeri olmuş olacak aslında. Şimdi buradaki kodu aslında yazmış olduk. Çok basit bir kod ama recursive bir şekilde yazdığımız için bizim bu kodu iyi analiz etmemiz gerekiyor.
Mesela bu kodun time complexity'si nedir? Time complexity aslında O N olacak. Çünkü bizim gezdiğimiz düğüm sayısı zaten number of nodes kadar. Yani şurası bana verilen binary tree'nin düğüm sayısı olacak. Peki space complexity'si nedir bu kodun? O H diyebiliriz. Yani buradaki height of the tree. Yani burada bakıyorum. Buradan bir level aşağı indiğim zaman stack'te bir frame açmış oluyorum. Ve bu bana bir space complexity'sine neden oluyor. Yani buradaki tree'nin balanced bir tree olduğunu varsayarsak aslında buradaki h değeri log iki tabanında n olmuş olacak. Yine n de number of node olacak. Ama buradaki h değeri aslında n'e kadar gidebilir. Çünkü diyelim ki bizim elimizdeki binary tree şu şekilde olsun. Şöyle degenerated binary tree gibi olsun. O zaman buradaki height sayısı da number of nodes olacağı için buradaki h değeri aslında logaritma n ile normal n arasındaki değerler olmuş olacak. Yaklaşık olarak O N yine diyebiliriz. Evet, bir D F S yöntemi olan bu Preorder Traversal yönteminin kodunu incelemiş olduk. Bir sonraki videoda da diğer traversal yöntemlerini inceleyeceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.